Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber. Hepinize arkadaşlar. Ya üf, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, Minecraft çöktü. O yüzden gördüğünüz gibi pazartesi günü sıra oynayacağız. Vallahi arkadaşlar, ben hiçbir şey yapmadım. Ağzım yüzüm kurudu. Uf, çok susadım, çok acıktım. Ölüyorum. Sizleri seviyorum. Nulls Brawl oynuyoruz. Minecraft'ı halletmeye çalışacağım. O da gelir büyük ihtimal ama bu hafta gelemeyecek, kusura bakmayın. Serilerimize sonra devam ediyoruz. Gari. Bu arada editlerimiz mük oldu arkadaşlar. Yani bir çıkıyoruz artık, zirve tek kişilik diyoruz. Şöyle göstereyim karakterlerimizi. Bu sefer eşle oynayalım. Eşin karakteriyle oynayalım. Eşin karakteriyle mi? Eşimizin şeyiyle oynayalım. Bu arada umarım olsam tutuyorsunuzdur. Ya ben gene öldüm. Lan öldüm. Gene öldüm.
I smell rubbish.
Bu arada arkadaşlar, aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi karnım. Hadi be, dibimden geçti ya.
I smell rubbish.
Bu arada arkadaşlar sizlere CapCut. Nerede abi bizim CapCut?
CapCut'un şeyini yapacağım arkadaşlar, tanıtımını. CapCut arkadaşlar. Buradan atıyorum ben hangi videomu editleyeyim. Gördüğünüz gibi mesela benim bir boş videomda yok. Neyse, şu videomuzu 24 dakikalık gördüğünüz gibi.
Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Kısa keseceğim. Yani gördüğünüz arkadaşlar video, yani buradan istediğiniz şekilde editlerini yapabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Düzenlemede böyle yapabiliyorsunuz, hız yapabiliyorsunuz, ses düzeyi, animasyon, sil, arka plan sil, ses çıkar, düzenle filtre, bunları yapabiliyorsunuz. Bu arada mesela ben sil diyeyim. Buradan şöyle düzenle diyoruz. Sil diyor. Niye? Çünkü şu yeri bir ayarlamamız gerekiyor. Bunu buradan şuraya sil. Olmadı lan, ben silemedim. Siz silersiniz. Allah belanı. Şöyle mesela bir video buradan değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Çıkartmalar yapabiliyorsunuz. Mesela şu kalbi buraya aktif edebiliyorsunuz. Bunu böyle kırpıyorsunuz. Şuraya atıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ya, videoyu oynatıyorsunuz.
Açmaya az kaldı.
Sonra bunu devam ettiriyorsunuz. 48 dakikalık video yaptık. Gerçi ben 48 yaptım ama. Lan daha yeni bir dakikalık oldu ya lan bu. Şu kadar olsa yeter. Tamam diyorsunuz, çekiyorsunuz ve aktif edilmiş. Buralarda yok tabii ki, buradan itibaren kestik çünkü. Uzatabilirsiniz. Uzatalım. Bu videoyu atmam bu arada. 48 dakikalık video mu olur? Böyle eştir, eşsiz seçenekler kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne bileyim buradan efektlerdir falan öneriyorum. İndirin. Sonra indirip videosu zaten. Neyse devam edelim arkadaşlar. CapCut'u severek
I smell rubbish.
hesaplaşmaya girelim. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
I smell rubbish.
Gerçekten video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Yeah, you bastard.
Gaza geldik gittik lan.
I smell rubbish.
Şöyle savaşçılarımız var arkadaşlar. Şöyle yavaş geçeyim böyle. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl nasıl indir için bu videoyu 10 kişi üzeri izlerse Nulls Brawl nasıl indirilir o gelir arkadaşlar. Onu ayağım ne olmuş arkadaşlar, yara olmuş. Bir saniye. Durun arkadaşlar, Mortis'e girelim.
Mortis, bringer of doom.
Yara olmuş. Evet, oradan Mortis'imizi seçelim. Mortis de en çok karakter.
Bringer of bats.
Mortis de var herhalde. Seçelim.
I bring you the gift of darkness.
Şöyle oyna diyelim. Let's go.
Mortis, bringer of doom. Dashingly handsome.
Mortis de prolar oynar arkadaşlar. Mortis çünkü çok zor oynanan bir karakter. Şöyle baksanıza.
Mortally wounded.
İşte gördüğünüz gibi bilmediğimiz için Mortis'in nasıl oynandığını. Hemen öyle. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Zaten dakikamıza bakalım. 50 geçiyor. Şimdi 50 oldu. Yani Brawl Stars izlenmiyor ama atmaya çalışıyorum ve atıyorum.
I am a creature of the night.
Oruç da geldi. Video çekerken oruçluğumu unutuyorum ya. Güzel oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoyu unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da like atmanızı istiyorum. Bu arada serilerimize geri döndük. Yarın da mesela serilerimiz gelecek. Hangi serimiz artık? Aşağıdan kanala abone olup videoyu unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmanızı istiyorum. Biraz video geçeyim. Hoşçakalın. Bye bye.